Dünyada yaşayan milyonlarca kişinin gerçek hayatta hiç tanımasa bile uzaktan uzağa izlediği, sevdiği insanlar vardır. Tıpkı İngiliz kraliyet ailesinin bahtsız gelini Diana Spencer gibi. Gönüllerin prensesini yeniden gündemin ilk sıralarına taşıyan, yıllar sonra ortaya çıkan gizli vasiyeti oldu. Daha doğrusu ölümünden sadece birkaç hafta önce yazdığı ve yıllar sonra bir saray çalışanı tarafından tesadüfen bulunan yürek yakıcı notlar. El yazısıyla yazılmış bu notları, Kensington Sarayı'nın bir hizmetlisi, çalışma masasının bir çekmecesinin içinde köşeye sıkışmış şekilde gördü. Notlar, Paris'teki kazadan beş hafta önce kaleme alınmıştı. Söylenenlere göre notu bulan saray hizmetlisi de o kadar büyük bir heyecana kapıldı ki satırları okuyunca bayıldı. Talihsiz prensesin notlarında oğullarına hitap ettiği bölümler oldukça çarpıcı. Size benim hakkımda veya kendiniz hakkında ne söylerlerse söylesinler, birbirinizi her zaman koruyun. Diana'nın notları arasında bazı satırlar vardı ki, William'ın onları okuduğu zaman gözyaşlarını tutamadığı söyleniyor. Kim olduğunuzu asla unutmamanızı dilerim. Onların sizden olmanızı istediği kişi değil, kendiniz olun. Unutmayın, size cesur olmayı ben öğrettim. Prenses Diana'nın satırlarında gelecekteki gelinlerine hitap ettiği bir bölüm de vardı. William ile Harry'i ölüm sizi ayırıncaya kadar sevin, ben bu zevkten mahrum bırakıldım. Diana yine o notlara göre eğer Charles yeniden evlenirse, bu yeni eşe karşı saygılı olmalarını ama kendisini de kalplerinde tutmalarını istedi oğullarından. O notlarda dikkat çeken başka bir ayrıntı da Diana'nın Charles'ın kendi cenazesine gitmesini istememesiydi. Ama Diana beklenmedik bir şekilde aniden ölünce bu istek göz ardı edildi. Notlardaki daha da çarpıcı bölüm ise Diana'nın Camilla Parker Bowles'a da miras bırakmış olması. Diana, hayatı boyunca evliliğimizdeki ikinci kadın dediği Camilla'ya sayfalarına bazı notlar aldığı beş yüz tane aşk romanını bırakmış.